Selçuk Üniversitesi'ndeki kariyer söyleşi günlerinin bu haftaki konuğu Meram Belediye Başkanı Fatma Toru oldu. Yaptıklarını ve hedeflerini anlatan Başkan Toru, "Meram ortak akılla yönetiliyor" dedi.
Son 5-6 yıldır baktığımız zaman bu alanda okuyan kızlarımız var, hanımlarımız var, eğitim görmüş, gerçekten liyakat sahibi, topluma faydalı olabilecek her alanda kadınlarımız var. Bunların da topluma üretken bir şekilde katılması gerekiyor.
Son yıllarda Türkiye'de kadının etkinliği artıyor diyerek sözlerine başladı, öğrencilere yaptıklarını ve hedeflerini anlattı. Selçuk Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesindeki Kariyer Şöleni günlerinin bu haftaki konuğu Meram Belediye Başkanı Fatma Toru oldu.
Halkımız çok daha bilinçli. Yönetimin her aşamasında, yapılan her işlemde, uygulama süreçlerinde, karar alma süreçlerinde etkin bir şekilde katılmak istiyor.
Bugüne kadar yerel yönetimlerde çok fazla kadın siyasetçi olmadığını hatırlatan Başkan Toru, seçmenlerin yaklaşık %50'sini kadınlar oluşturmasına rağmen yerel yönetimlerdeki kadın siyasetçi oranı %1'in altındaydı. 30 Mart'ta bu oran %2 seviyelerine yükselmesine rağmen hala çok düşük dedi. Toru, Meram'ın ortak bir akılla yönetildiğini vurguladı.
Karar verirken oradaki halka sormanın gerekliliğini, bugünün şartlarında insanların beklentilerinin ve ihtiyaçlarının farklılık arz ettiğini gösteriyor. Ve bundan sonra da uygulamalarımız bu şekilde büyük yatırımlarda özellikle halka sorarak devam edecek. Biz istişareye bu anlamda toplumun her kesimiyle, üniversitelerimizde, STK'larla, belli gruplarla oldukça önem veriyoruz ve bunu seçimden sonra da belli aralıklarda, belirli periyotlarda bir araya gelerek devam ettirdik.
Başkan Toru, söyleşinin sonunda öğrencilerin sorularını yanıtladı.